Barış Yurduseven, son gelişmeler sizde.
Evet, iyi geceler Trabzon'dan. Aslında ben sizi zevkle dinliyordum. <laughs> Gerçekten çok güzel bir konuydu. Ama Trabzonspor'da da tabii bir doku uyuşmuştu Abdullah Avcı'yla. Belki o doku Beşiktaş'ta uyuşmadı ama hani şöyle bağlayayım sizin konunuza. Her teknik adam, işte orada iki tane eski futbolcu da var. Hem Alp Hoca hem Ogün Kaptan. Her antrenör uymuyor. Trabzonspor'da çok önemli teknik direktörler geldi. Bazısı oldu, bazısı olmadı. Fenerbahçe'ye Guus Hiddink geldi, yani üstü yok. Schuster Beşiktaş'a geldi. Abdullah Avcı ile Trabzonspor uydu. Zaten geldiğimde ben bu dalgaları biliyorum, bu sert dalgaları. Burayı seçtim, buranın çocuğuyum dedi. Rizeli kendisi. Ve bu uyum aslında çok iyi sağlanmıştı ve Trabzonspor kompakt oynuyordu, birlikte hareket ediyordu. Yani Adana Demirspor'a bile yenilirken beraber oynuyordu. Ancak tabii üst üste gelen bu şeyler, bu tabii bu galibiyetler camiayı da birleştirdi. Moral oldu ve bir anda zirveye geldi, yaklaştı Trabzonspor. Ta ki <laughs> her şey iyi gidiyor. Sonuç değil ama işte bu lanet hastalık, dünyayı esir alan bu hastalık şimdi Trabzonspor'u çok ağır biçimde vurdu ve 7'ye çıktı bu akşam bu rakam. Bunların tabii 3 tanesinin kaleci oluşu başka bir handikap. 7'nin dışında Nwakaeme'nin cezalı oluşu başka bir handikap. Yani Abdülkadir Parmağan yetişmiyor olması başka bir handikap. Toplarsak 11 tane eksiği var. Çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. İki ucu böyle sivri bir değnek. Acaba oyuncular bazen profesyonelliği unutuyorlar da yaşamlarına mı dikkat etmiyorlar? Birçok taraftar bana bu konuda mesaj atıyor ama sevgili Özgür Buzbaş, yani Alp Hoca, Ogün Kaptan. Ya şimdi bu bireysel bir spor değil ki. Yani hani evet, insanlar hani dışarıda dikkat etmeli ama hani sonuçta bir takım deplasmana giderken, maça giderken, sahaya giderken 25-30 kişiyle gidiyor en az. Bu statta oluyor 100, 150, 250, 300 kişi. Yani bu ne kadar kendinizi korursanız koruyun bazen bu şekilde oluyor.
Bir de Barış Yurduseven şöyle bir şey de var. Şimdi biz İstanbul'da tabii çok milyonluk bir şehir.
Tabii.
İster istemez markete gittiğiniz zaman biraz daha kalabalık, sokağa çıkıyorsunuz biraz daha kalabalık ama şimdi Trabzon gibi bir şehirde zaten kısıtlamalar var.
Tabii.
Hafta sonu kısıtlaması var.
Evet.
Akşam bir saatten sonra dışarı çıkma kısıtlaması var.
Evet, evet.
Nüfus yoğunluğunda İstanbul gibi olmadığı bir yer. Zaten isteseniz de çok fazla özel hayatınızda fazla insanla temas etmeniz çok kolay değildir diye tahmin ediyorum Trabzon'da.
Değil, doğru.
Doğru ama ya en ufak şimdi mesela şöyle örnek vereyim.
Bizim yani en fazla temasımız iş alanlarında oluyor. İşte biz de burada birbirimize temas ediyoruz. Futbolcular dediğin gibi statlarda muhtemelen oradaki görevlilerle, oyuncularla birlikte bir temas içerisinde bulunuyorlar.
<laughs> Doğru ama şöyle küçük bir parantez içi yapayım, şöyle yapayım. Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş futbolcuları İstanbul'da hani bir markete gitse mutlak surette ilgi görürler. Kesinlikle ona asla. Ama şimdi Trabzon'da yanlışlıkla böyle bir şey yapsalar market durur, kasiyer kasayı bırakır, ne bileyim buzdolapçı arkadan gelir, etçi her şeyi bırakır. Oradan kamyoncu durur, markete koşar. Yani o futbolcu oradan çıkamaz. Böyle oluyor demedim ama Trabzon'da futbol yani kahvaltıdan önce geliyor günde. O yüzden hani oyuncuların çok daha dikkatli olmaları lazım ama şunu da söyleyeyim, yani ne olursa olsun bir şekilde bir mikrop gelecekse ki bu belli ki bir oyuncu ya da birinden geldi ve sonrasında içeride çoğunlaştı. Bu akşamki olay hele çok farklı, yani testten çıkmadı oyuncu, direkt testten değil. Bir anda semptom gösterdi, ağrıları çıktı, artmaya başladı ve hemen apar topar teste sokuldu ve yani oyuncu da tabii bu oyuncunun ülkesinden takımda birkaç kişi daha var ve bu oyuncular hep bir arada olan oyuncular. Biliyorsunuz yani böyle yabancı yerlerde hep böyle aynı ülke vatandaşları beraber gezerler. Yani şu anda küçücük de olsa bir tedirginlik o konuda da yok değil. Yani çok zor anlar geçiriyor Trabzonspor bu bağlamda. Genç kaleci Kaan oynayacak Başakşehir deplasmanında kalede. 3 kaleci birden yok söylediğim gibi. Yani baktığımız zaman ilk kez bir profesyonel.
Burada testler pozitif çıkıyor ama semptom gösterenler, yani rahatsızlığı olanlar, hani bazen bir test pozitif çıkıyor, sonra 5 gün geçiyor, daha sonrasında test tekrar pozitif çıkmıyor gibi durumlar da olabiliyor. Bu kendi hayatımızda da görüyoruz, spor alanlarında da oluyor. Ama rahatsızlığı olan, halsizliği olan, hakikaten 2 hafta boyunca sahada yer alamayacak, belki daha uzun futbolcu sayısı da mı bu kadar fazla şu anda?
Tabii şimdi negatif çıktı mesela bu oyuncunun dünkü testi. Bu akşam pozitif olan negatif çıktı. Ama sonrasında akşam saatlerinde ve bugün semptom gösterdi. Havaların soğuk olması da şöyle bir yanıltıcı oluyor.
Yani acaba üşüttü mü falan diyorsunuz. Kendi de öyle diyor. Yok ya üşütmüşümdür falan. Hani bu biraz böyle eklem ağrıları da oluyor ya bu hastalıkta. Yani soğuk, eklem ağrısı <laughs> bazen kondurmuyorsunuz. Ama o işte o dakikalar, saatler geçince o semptom artınca Trabzonspor Kulübü müdahale etti, hemen teste soktu ve pozitif çıktı bu sefer. Tabii dediğin gibi sevgili Özgür, yani negatif çıkıyor ama o bir süreci var demek ki bunun. Tam hani ben de tıbba girmek istemiyorum. O devam ettikten sonra belli bir gün sonra da çıkabiliyor. Belli bir gün, bir iki gün sonra da semptom gösterebiliyor. O yüzden hani Trabzonspor gerçekten çok büyük bir sıkıntı içerisinde. Yani şöyle bir kadroya baktığımda herhalde kalede Kaan oynayacak, savunmanın sağında Hüseyin Türkmen, solda Kamil Ahmet, stoper Hugo'yla Vitor Hugo'yla Edgar'iye, orta sahada Berat, Bakasetas, Flavio üçlüsünün sağında Ekuban, solunda Djaniny, ileride Afobe, ama burada değişik varyasyonlarda Yunus Mallı ve Yusuf Sarı üzerinden olabilir.
Korkuyorum bu soruyu sormaya ama bu kadar oyuncu pozitif çıkmışken, semptomu da varken sonuçta birlikte soyunma odasındalar, birlikte maç içerisindeler.
Evet.
Hem
İnşallah başka birilerine bulaşır.
temaslı olduğu, yani oynadı işte Gaziantep maçı hem rakip takımlar hem de takımın içinde daha fazla oyuncu da olma ihtimali de olabilir mi? Bu da konuşuluyor mu? Yani bununla ilgili bir bilgi yoktur, spekülasyon da yapmayalım ama böyle bir ihtimal...
Tabii tabii. Ya şimdi sevgili Özgür, <laughs> ben bir şey değinmeden geçemeyeceğim. Çünkü sosyal medya o kadar bize artık etkiler oldu ki normalde mantıklı bir kuracağımız cümleden korkar olduk. Benim şimdi şöyle bir cümle kurmam lazım. 20, 23, 24 yıllık gazeteci olarak böyle bir olayı yaşıyor Trabzonspor takımı ve bu her geçen günde artıyor rakamsal olarak. Bir şekilde bunun iki kulüp anlaşarak, eğer okeyleşerek acaba bu maç ertelenebilir mi şeklinde düşünülebileceğini ben mantıken söylemek isterim.
Çünkü değil mi şimdi rakip içinde bir risk oluşturuyor aslında.
Evet, işte onu diyeceğim.
Yani negatif olan oyuncu da pozitife dönebilir.
Pozitif çıkabiliyor, evet.
Söylemek isterim ama işte sosyal medyada şimdi diyecekler ki Barış Trabzonlu, işte Trabzon muhabiri diyor ki böyle böyle. Oysa ki hani bizler gazeteciyiz. Siyah siyah, beyaza beyaz diyerek bunca yıl geldik. Yani ben o yönden de hani size sormuş olayım. Hani çünkü bir boks değil ki bu. 22 bırakın 22. Yedekler hep bir arada oluyor. Gol oluyor, korner oluyor. Ne bileyim güvenlikçisi, şusu busu bir sürü insan oluyor. Ama burada üst üste geliyor bu semptomlar gösteriyor. Burada iki kulüp Görüşülebilir aslında. Öyle düşünüyorum. Öyle bir düşüncem de var.
Ama prosedür olarak böyle bir prosedür yok tabii Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Evet.
Prosedür olarak evet.
Tabii yok ama işte ne diyoruz?
Belirli bir sayı var.
Sağlık her şeyin üstünde diyoruz yani.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederim Barış Yurduseven'e değerli bilgileri için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.